Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yeni bir sunucu açtım ve o sunucunun I D'sini ve sunucuyu göstereceğim size. Arkadaşlar biraz sessizim. Saat on. Annem uyuyor. Onun için e, direkt sunucuya gireceğim. Arkadaşlar sunucunun I D'sini de vereceğim. Kendi sunucum bu arada. Girmek isteyen girebilir. Bana e, beni çağırabilir. Çağırır. Bir şey oldu mu beni çağırırsınız. Ben de gelirim. İsteyenlere bu arada ilk girenlere adminlik veriyorum. Yani imparator veriyorum. Sonra girenler yüksek kasılır. Yani sunucuda mod yok. Arkadaşlar bakın bu, bu değil. Sırf bakın bu. Şöyle göstereyim de. Arkadaşlar adını da böyle yapacaksınız. Yoksa olmaz demem. Adınızı isterseniz adını kafanıza göre yapın. Ama sunucu I D'si ve sunucu bağlantı noktası. Bunlar. Bunlar önemli. Sonra kaydı basın. Arkadaşlar şimdi göstereceğim içini size. Bakın giriyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar e, bu sunucuda her şey yapmak serbest. Ama benim evimi patlatmak ve benim evimi yap, yıkmak, ateş yapmak, kırmak yasak. Eğer benim evime dokunan olursa ban, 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 ban. Direkt sunucuya girdim ve arkadaşlar buradayım. Bakın burada kanlar var, kitap var. Arkadaşlar kitap aldığınızda okuyucunuzda geri indirin. Sonra böyle patlatılmış yerler var korkunç olsun diye. Köprü var. Köprü kırıldı. Bakın düştü hatta yere. Arkadaşlar böyle ilerlediğinizde bir yer var. Burada, burada da bir tane kitap var. Kitabı bulmaya çalışın. En farklı olanı da. Arkadaşlar sunucuya daha yapılar yapacağız. Ee, sunucuya beklerim sizi. Yenisinden sunucu I D'sini vereyim size. Şu anda kuzenim de oyunda bu arada. O oynuyordu. Ben çıksam bile uçmuyor. Sunucu olduğu için.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Böyle böyle efsane uzası. Bakın. Proton. Bakın, bakın arkadaşlar. Bu Aternos mu? Eternos'tan yaptım çünkü. Arkadaşlar I D e, açıklamaya da bırakırım yani yorumlara falan. Görüşmek üzere, bay bay. Sizi seviyorum. Hatta bir kere de size göre bir şey yapacağım. Abone olup like atmayı unutmayın.